Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün biraz penil protez hakkında konuşmak istiyorum. Evet, bugün bir protez cerrahisi yaptık ama protez cerrahilerini eskiye nazaran biraz daha az yapıyoruz. Neden? Çünkü sertleşme bozukluğunda artık şok dalga tedavisi, kök hücre tedavisi, P R P gibi çok kuvvetli ve etkili seçeneklerimiz var. Hastalarımızı proteze gitmeden etkili tedavilerle tutabiliyoruz. Doğal ereksiyonlarını koruyoruz. Fakat her şeye rağmen doğal ereksiyon korunamamışsa ya da bazı özel durumlarda mesela Peyronie hastalığı gibi, o zaman artık protez cerrahisine geçmek gerekiyor. Hastalardan çok sık soru geliyor. Hangi tip protezi seçmeliyim? Hangi marka olmalı diye bununla ilgili konuşmak istiyorum. Penil protezin temel olarak aslında iki tipi var. Birincisi tek parçalı olan protezler, diğerleri de üç parçalı olan protezler. Üç parçalı protezler de aslında ikiye ayrılıyor. Üç parçalı protezlerden bir kısmı enine genişliyor, bir kısmı enine ve boyuna genişliyor. Kliniğimizde hepsini biz implante edebiliyoruz. Protez cerrahilerini yapabiliyoruz. Tüm protezleri kullanabiliyoruz. Tek parçalı protezleri kimde tercih etmeliyiz? Üç parçalı protezleri kimlerde tercih etmeliyiz? Hatta hastalardan sorular geliyor. Hasta, hocam iki parçalı protezler var mı diye. Evet, iki parçalı protezler vardı ama onlar eskide kaldı. Çünkü glans peniste, penisin başında yeterli sertlik sağlayamadıkları için onları artık terk ettik. Günümüzde iki parçalı protezler kalmadılar. Üç parçalı ve tek parçalı var. Tek parçalı protezler aslında tek parça diyoruz ama iki tane tüpten oluşuyor. Penis içerisinde iki tane damar yapı var. Bu iki tüpü penis içerisindeki damar yapılara yerleştiriyoruz. Bunlar hafif bükülebilir protezler ve bu protezlerle ileri yaşlarda veya bir araz varsa, hasta özürlüyse, bir kolu yoksa, kullanamayacaksa ya da enfeksiyon riski çok yüksekse daha basit mekanizmada oldukları için bunları kullanabiliyoruz. Ama bu protezlerin en önemli dezavantajı inik haldeki penisi çok iyi taklit edememeleri. Genelde ereksiyona yakın durmaları, bükülebiliyorlar ama çok bükülme açıları ve dereceleri çok iyi olmayabiliyor. Yine de kullanması kolay, mekanik arıza riski olmayan, mekanik açıdan sıkıntı çıkarmayan kaliteli ve güzel protezler ileri yaş hastalarda güvenle, kolaylıkla kullanılabilir. Bazı hasta grubu da gerçekten mekanik arızalardan çok çekiniyor. Üç parçalı protezleri taktırmak istemiyor. Bu hastalarda da güvenli bir şekilde tek parçalı protezler kullanılabilirler. Gel gelelim üç parçalı protezlere. Üç parçalı protezler enine ve enine boyuna genişleyen şeklinde ikiye ayrılıyor. Hastalar enine boyuna protezi çok merakla takip ediyorlar aslında. Çok talep ediyorlar. Orada biraz hastalarda şey beklentisi var. Penisim yeniden uzayacak mı? Aslında protez hastalarındaki boy probleminin en önemli sebebi hastaların yeterli sertliğe ulaşamaması. Protezleri biz penisinizin boyunu ölçerek koyuyoruz ve ölçerek koyduktan sonra aslında çok fark eden bir şey yok. Enine ve enine boyuna benzer boylar veriyor ama protez cerrahisi sonrası bazen bir iki santim kısalmalar görülebiliyor. Enine boyuna protez biraz bunun önüne geçiyor. Fakat benim kişisel tecrübem ve kişisel görüşüm enine boyuna protezlerin enine protezler kadar rigid, yani sert olmadığı. O nedenle kliniğimde daha çok enine genişleyen üç parçalı protezleri hastalara öneriyorum. Ama evet, hasta enine boyuna protez istiyorsa burada implante etme şansımız var. Penil protezle ilgili sorularınız varsa, protez cerrahisi düşünüyorsanız kliniğimize bu aşağıya bırakacağım iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.